Evet, Silivri Değirmenköy Mahallesi Çanta sınırındayız. Değirmenköy Mahallesi'nde tam burada iki adet bin üç yüz kırk beş metre iki hissemiz var toplamda. Yani arazimiz iki hisseden oluşuyor. Bir tanesini aldığınız zaman yarısı sizin oluyor. Bir dönüm üç yüz kırk beş metreden iki tane hissemiz var. Tahta kazıklarımız çakılı. Resmi yola cephe, üç tane yol tam başından geçiyor arazimizin. Yani üç tane resmi yola cephe. Karşımız Çerkezköy TOKİ etapları görüyorsunuz. Tam karşımızı Çerkezköy TOKİ etapları ve tam karşımız yine Silivri Büyükçavuşlu Mahallesi. Yine tam karşımızda otobanı görüyorsunuz. Ana otoban bağlantı yoluna çok yakın ve tam karşımızda villaları görüyorsunuz. Göl manzaralı harika bir lokasyonda, işte tam burada müstakil gibi iki hisseden oluşan yerlerimizden bir tanesi sizi bekliyor.